Şimdi onu deneyeceğiz. Deneyeceğiz yani. Bir ata biniyoruz. İlk önce ata biniyoruz. Bunun içine miydi? <laughs> Bu değildi ama ya. Bu değildi. Bir çıkar, bu değildi. Ay pardon, o değil. Heh. Abi olmuyorsun. Neden olmuyorsun? Sinirimi bozdun ha. Ya bu değil ama ya. Bunu atla bunun içine biniyoruz. Şey oluyor. Uçuyordu. Uçuyordu. Galiba doğru hatırlıyorsam. Abi bu ne ya? <laughs> Onu o ters. <laughs> Çok güzel lan. <laughs> Bu değildi ama neyse. Dur bir de bununla salıncağa bineceğim. Bir de bununla salıncağa bineceğim. Bineceğim. Bununla salıncağa binmem bir de. At kafayı yedi. Salladı oğlum. De tıkıdık, de tıkıdık. De tıkıdık. De tıkıdık oğlum, de tıkıdık. Bırak yanımda <laughs> sallanıyor, ben sallanamıyorum. Bak otomatik olarak atıyor. Bak otomatik. Otomatik otomatik atıyor. Ne? Defne ne yapıyor burada? <laughs> Fıra. <laughs> Videonun amacı başkaydı ama başka bir videoya döndü. Evet, bundan sonra bir de evlere gireceğiz. Bir premium server bulursam. Bulamazsam başka evlere gireceğiz canlarım. Evleri soğuyacağız. Böyle bir soğuyacağız evlere. Ama tek soğuyacağım. Vay. Neyse. 2 dakika olmuş. Bir 5-10 dakikada yüklenirse onu da onu yapsam, onu yapsam, onu yapsam. Bir 5-10 dakika sürer. O yüzden ben hemen durdurup videoyu yükleyeyim.